90 dakikaya ev sahibi Bucaspor başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi Saruhan. Sol kanatta bir boşluk. Abdullah hata çıktı. Onun koşu yoluna doğru. Rıdvan onu kapatma çabası içinde. Abdullah ortası. Orta şut karışımı, inanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol. 1-0 öne geçiyor Bucaspor. Olağanüstü bir gol. Dakika 3. Emre Toraman, Furkan, Muhammed Demir. Uzak mesafe. Muhammed'in vuruşu, top dışarıya gidiyor. Şimdi pası yerden Muhammed dışarıya çıkardı. Furkan. Furkan vuruyor az farkla dışarıya. Beraberlik golüne yaklaştığı an Demir Grup Sivasspor'un. Şimdi İlyas'a doğru. İlyas atladı topun üstünden. Offside bayrağı kalkmadı. Enes ceza sahasında. Enes çok geç kaldı. Girdi ceza sahasına. Pas verecek arkadaşını aradı Siryak. Şimdi Muhammed'e doğru mu? Bir çalım, ardından vuruşu yana ağlar. Siryak. Takımlarını motive etmeye çalışıyor. Sivasspor tezahüratları Yeni Buca Stadında. Şimdi Ergin'e doğru bir pas düşüncesi geçmedi. Rıdvan'ın pası. Atakan kaydı. Rıdvan ceza sahasında. Dışarıya Muhammed Demir. Muhammed, top direkten dönüyor. Muhammed Demir'le beraberlik golüne yaklaştı Demir Grup Sivasspor ama şans anı Bucaspor için. Sivassporlu oyuncular ceza sahasında, orta geldi. Elderson yükseldi. İkinci pozisyon. Siryak vuruyor. Son anda kaleci. Son anda kaleci Mert. Şimdi işaret geldi. Mert Hakan yaptı ortayı. Veli karşıladı. Kontra atak şansı şimdi Bucaspor adına. Alpay pasını verdi. Saruhan geçemedi ama atak devam edecek. Kale boş. 4'e 3 pozisyonda sonuç alamadı Onur. Saruhan ve Koray Gencerler maç bitti diyor. Maçın sonucu Bucaspor 1, Demir Grup Sivasspor 0.